Hamza.
Ha Liz, hoş geldin.
Sorry honey, I'm late. Ee, kusura bakma, trafik çok dolu.
<laughs> Senin ben o dolu dolu diyen dillerini yerim be. Ee, bunlar senin, ben kalbimin bahçesinden topladım.
Thank you. Teşekkür. Çok güzeller.
Senin eline de çok yakıştılar ama senden güzel değiller tabii.
What?
Yani e, you are o kadar e, beautiful ki bunlar halt et, yani senden daha güzel değil.
Akşama izin aldın sen? Olsun. Üzme kendini. Yine de çok eğleneceğiz.
<laughs> Eyvallah. Ee, ne yapacağız? Nereye gidiyoruz?
Surprise.
Ama Liz vallahi hep sürpriz, hep sürpriz. Yani çatlayacağım meraktan ya. Bu buna bu.
Cake. Matt için aldım.
Hmm. Ya biz Nick'ten yeni kurtulduk. Şimdi bir de Matt mi çıktı başımıza? Hep sürpriz.
No, Matt öyle değil. He's living in Istanbul. Benim friend.
Hmm. Bu muydu sürpriz? Matt'le kek yiyeceğiz. Vallahi Liz'im sen beni artık kekliyorsun gibime geliyor.
Matt and wife. Yemeğe çağırdı bizi.
Aa, wife'ı, ka- karısı, hanımı yani. Yenge canım, yenge. Ya öyle desene papatyam ya. Yani tabii ki kimle kek yiyeceğiz? Matt'le yiyeceğiz. Ben ne bileyim Matt'in evli olduğunu ya.
Evet, karısı var. Ben yeni öğrendim. Bilmiyordum. Surprise dedi.
Yine sürpriz. Hep sürpriz, hep sürpriz. Ya bir sürprizdir aldı gidiyor Liz'im. Ya başka zaman gitsek.
Lütfen. Seni söyledim. Çok merak etti. Tanıştırmak istedi.
Anladım tamam da Liz canım yani hani ya ben bilseydim biraz daha ne bileyim İngilizce çalışırdım. Şimdi ben orada ne yapacağım? Herkes Amerikalı, ben böyle Türk. Ya nasıl muhabbet edeceğim? Ya tuzu uzatır mısınız? Nasıl deniyor? Onu bile hatırlamıyorum. Şimdi nasıl kek yiyeceğiz tuzsuz, yani tatsız? Ya Liz gitmesek olmaz mı be? Ha?
Don't be afraid. Ben yanındayım.
Ver birini ben taşıyayım. Ya süsler filan. Vallahi Liz bak yemin ediyorum ben çok gerildim. Ya afakanlar bastı be. Hiç bilmediğim ortamlar, insanlar. Oo!
Başka kimse yok. Matt ve his wife. Ben onu tanımıyor ama Matt'i seveceksin. Tanışmanı istiyorum.
Dur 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 Allah'ını seversen. Bak Allah'ın adını verdim basma. Dur. Ya Liz yemin ediyorum. Bak ben parti filan anlamam. Yemin ediyorum beni böyle parti marti bozar ya. Bak ne yaptı bak. Şu.
Hi baby.
How are you?
You look so good.
Thank you.
Come inside, please. Please. Come inside. Please.
Hayır.
Come here. <laughs> Yes, please.
Efendim, cümleten e, hello, e, I am Hamza. E, nice to meet you.
Hoş geldin Hamza, ben Dilek.
Ana! Türk! <laughs> Buyurun, buyurun Türk Hanım. Ya, duydun mu Liz? Bak, Metin karı, Metin wife'ı Türkmüş, Dilek'miş adı. Dilek Türk adı zaten. Vallahi sizi tanıdığıma nasıl sevindim anlatamam Dilek Hanım. <laughs>
Nice to meet you too, Hamza. <laughs> Uh, I'm sorry, I forgot.
Hayır, hayır.
Uh, my wife, Dilek.
Yes.
Merhaba, ben memnun oldum.
Ben de.
Sen söylemedin bana eşinin Türk olduğunu.
Uh, <laughs> it's a big surprise, huh?
Harbiden büyük sürpriz oldu. Türk ya, bak ya, kurban olayım vallahi. <laughs>
Eh, siz nasıl diyor? Eh, buyurun, buyurun.